Lütfen bana yardım eder misin? Desteğinizi göstermek adına beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer eğitimlerimiz için takipte kalın. Teşekkürler. Fenomen dizi La Casa de Papel'in beşinci sezonunun ilk kısmı yayınlandı. Netflix'in en sevilen dizilerinden La Casa de Papel, final yolunda. Dizinin beşinci sezonunun beş bölümlük ilk kısmı, bugün izleyicilerle buluştu. İlk sezonu iki bin on yedi yılında yayınlanan ve ilk sezonunun ardından büyük bir popülerliğe kavuşan La Casa de Papel'in beşinci sezonundan yeni bir videoda paylaşıldı. Kısa sürede YouTube'da trendler sıralamasına giren video, iki virgül beş milyondan fazla izlendi. Paylaşılan videoda dizinin yeni sezonunun ilk on beş dakikası ve ilk dört sezondan kısa bir özet yer alıyor. Sezonun ikinci kısmı ise yine beş bölümden oluşacak ve o da üç Aralık iki bin yirmi bir'de yayınlanacak. Netflix, soygun sona eriyor, diyerek profesör ve ekibinin sona yaklaştığını duyurmuştu. Dizinin beşinci sonunun ilk kısmı için tanıtımda, ekip yüz saatten uzun süredir İspanya Merkez Bankası'nda ve profesör tehlikede. Üstelik yeni bir düşmanın nefesini enselerinde hissediyorlar. Artık karşılarında ordu var, ifadeleri kullanıldı. Dizinin beşinci sezon ilk kısmının bölüm isimleri ve konuları da belli oldu. beşinci sezon bölüm isimleri ve konuları şöyle. birinci bölüm, Yolun Sonu. Profesör, Sierra ile yüzleşirken Tamayo orduyu göreve çağırarak müzakerelerde çıtayı yükseltir. Geçmişte Berlin ailesinden biriyle buluşur. ikinci bölüm, Reenkarnasyona inanır mısın? Karşı koymak için bir fırsat yakalayan Arturo kişisel bir intikamın peşine düşer. Lisbon çok önemli bir şey keşfeder. Üçüncü bölüm, Hayat dizisine hoş geldiniz. Sierra hem bir ihanet hem de acil bir durum yüzünden gafil avlanır. Ordu giderek yaklaşırken Palermo birliklerini harekete geçirir. Dördüncü bölüm, Cennette bir yer. Helsinki'nin hayatı tehlikededir. Hırsızlar gizli bir karşı saldırı planlar. Yıllar önce Berlin ve oğlu birlikte ilk soygunlarını gerçekleştirir. Beşinci bölüm, Yaşanacak Hayatlar. Ateş hattının ortasında mutfakta mahsur kalan Tokyo, ilk aşkını ve profesörle ilk karşılaşmasını hatırlar.